Bak kardeşim, biz yalnızca ekmeğimizin peşindeyiz. Tamam, işgal ettiğimiz yeri dağıttık, çömleklerimizin tamamını kırdık. Ama bize tezgahımızı geri verin. O bize büyük dedemizin yadigarıdır.
Bak hemşerim, burası İstanbul. Öyle her önüne gelen, her istediği yere izinsiz iş yeri kuramaz.
Bir sahibi yok bekledik begim. Bize geç.
Müdür beyle konuştum. Çok üzüldü. Suç işlenmiş. Kayda da geçmiş. Yapacak bir şey yok. Cezayı ödemeden tezgahı alamazsınız.
İsmail. Oğlum. Oğlum.
Baba, kusura kalma, ben bir suç işledim. Keşke seni dinleseydim. İyice araştırıp sorsaydım bunlar başımıza gelmezdi.
Olan oldu oğlum. Hakkımızda böylesi daha hayırlıymış. İsyan etmenin zamanı değildir. Demek ki rızkımızı başka türlü sağlayacağız oğlum.
Ne yapacağız baba? Ne elde kaldı ne avuçta. Kızların okulu ne olacak? Onca boğaz nasıl doyacak? Ne iş tutacağız baba?
Oğlum, çok şükür. Bak, hayattayız, selametteyiz. Elimiz, kolumuz sağlam. Bak, aslan gibi torunlarım var. Kaç kişi? Elbette çalışıp ekmeğimizi taştan çıkartırız. Hiç olmazsa başımızı sokacak bir evimiz var. Buna da çok şükür.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin usta.
Sağ olun, hoş geldin.
Ya ustacığım öyle işte. Sen daha dün bir, bugün iki. Mahallede manavı kasabı dağıtırsan devlet de gelir senin çömleğini patlatır işte böyle.
Hakan, lafı geveleme de ne diyeceksen de anlayalım.
Zabıtalar ya. Çömlekçilerin tezgahı dağıttılar. Sonra sen gelip devletin arazisine izinsiz çökersen devlet de senin çömleğini patlatır böyle. Var mı öyle üç kuruşa beş köfte ha?
Gözün aydın.
Demek ki silah kullanmaya gerek yokmuş. Değil mi?
Cennet abla kız, burası ne acayip bir yer. İnsanları bile böyle bir garip. Şuna bak şuna.
İşaret etme kızım, ayıp oluyor.
Cennet Hanım, ben de sizi doğulu zannediyordum. Demek Ege'lisiniz ha. Ay çok şaşırdım ayol. Nereden nereye?
Ben Foçalıyım. 15 yaşındayken rahmetli babamın tayini çıkmış, öyle gitmişiz Ağrı'ya. 4 yıl sonra da babamı kaybettim zaten. Kimim kimsem kalmadı bu dünyada. Sağ olsun, sağ olsun Hayat'ın babası sahip çıktı bana.
Ay, bunların hepsinin tek tek hayatları trajedi ayol.
Kader kızım. İnsan dediğin kuş misali. Nereden nereye konacağı Allah'a kalmış.
Abla? Ay ne güzel olmuşsun. Prenseslere benzemişsin.
Vallahi çok güzel olmuşsun.
Çok güzel olmuşsun kızım. Gel otur yanıma, gel.
Pelin. İyiyiz iyiyiz, merak etme. Tamam ben geliyorum şimdi.
Hayırdır abi?
Pelin kahvede kızı ayıp oldu. Ben bir gidip bakayım.
Tamam.
Babamların yanından ayrılma Bekir.
Tamam merak etme sen.
Amca. Geçmiş olsun. Ne yaptınız, ne ettiniz? Ah İsmail ah. Getirdiler bizi bu betondan memlekete. İki yakamız bir araya gelmedi bir türlü. İyi misin? Bir şeyin yoktur inşallah.
Ha, yoktur Kudret. Ne elimde, ne avucumda, ne de cebimde hiçbir şey yoktur. Ey Kudret.
Tamam ana, oldu olan tamam.
Elleri kırılaydı inşallah. İki kuruşluk rızkımız battı canlar.
Malik, oğlum, ananla bacıların nerede? Cennet! Cennet!
Boşuna bağırma İsmail. Cennet kızları da aldı. Hayat Hanım'ın eğlencesine gitti.
Deniz?
Zeliha.
Hayırdır?
Dedim ya sana bir arkadaşımın hastanesi burası diye. Ben de hukuk danışmanlarıyım. Bir şey danışmak için beni çağırdılar, ben de geldim. Gelmişken de seni göreyim istedim. Sen nereye böyle?
Kız kardeşim Hayat'ın doğum günü bugün.
Aa,
Bir yerde kutlama yapacaklar. Ben de oraya gidiyorum.
öyle mi?
Eğer bir planın yoksa sen de gel istersen. Hem yolda Berat'tan konuşuruz.
Vallahi rahatsızlık vermeyeceksem geleyim isterim şimdi. Hadi inelim o zaman.